Yanıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanka ikide bir video baş.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Umut?
Video başlatıyorum da atmıyorum.
Valorant.
Oo, Valorant oynuyoruz. Ne yapıyoruz deyince Valorant oynuyoruz dersin bari.
Oğlum bekle bekle, ben de aşağı.
Evet.
Ama ben kamera açmayacağım gece ya.
Evet arkadaşlar.
Anne! Video açıyorum. Bir haber verdim.
Anne video açıyorum parantez içinde.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Valorant çekiyoruz. Kameram burada ama kameram şu an yani şunu kapat. Kameram şu an yok.
Kör açacağım. Çık kör açacağım. Umut gösterme.
Ben kaçar.
Yani şu an gece olduğu için benim kameram kötü gösteriyor.
Gözlere dikkat.
Al takıldı takıldı, oyun takıldı.
Atacağım körü.
Dur.
Evet arkadaşlar.
A'da var.
Maçta biraz geç başladım. 2-1. Şu an 2 kilim. Oynuyoruz ya, bakacağız ne olacak.
Karar veremediği için.
Evet. Video başlatsam başlatmasam ama bu hiç video atmadığım için.
Spike B'de düştü.
Evet arkadaşlar.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oy, saygıcı anlamında bu. Kör atıyorum.
Beyler arkalayacağım.
Gözlere dikkat.
Ya Çınar açan körü var ya.
İzini buldum.
Aa, kaç kaç kaç, geri kaç, geri kaç.
Ya oğlum ya.
Dur dur, bekle bekle.
İçerideler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka ne? İmkansız ya. Evet arkadaşlar, kameram kapalı olduğu için özür dilerim. Bu videoyu kamera kapalı
Bir düşman kaldı.
Helal.
çekmek
Dili.
İçeride.
şu an gece.
Tim hazır.
Benim kameram gece
Adamı info versenize içeride pusuyor diye.
Son 30 saniye.
Dikkat.
20 seviye olmaya çalışıyoruz arkadaşlar şu an ben 18 seviyeyim. Hesap çalındığı için bir haftada 20 seviye yapmaya çalışıyorum.
X at X.
20 seviye yapacağız ya.
Bir haftada 20 video.
Hayır, bir haftada 20 seviye yapmaya çalışıyorum diyorum. Hani diğer hesap GC ya.
Son 10 saniye.
He oğlum o kolay.
Oğlum bir dakika durun, bir durun bir dakika. Ya Spike kurar ya da biter.
Yanımda Çağlar var. Çağlar da biraz az seviye,
Vuramaz.
Tamam.
203.
Tek tabanca.
Kendi hiç çıkartmayacağım kendimi.
Allah.
Ben çok az seviyem.
Size bir şey olmaz mı sandınız?
Ya 203 seviye.
Sağda lan sağda.
Benim
Çok az değil mi aga ya?
Ya oğlum ya. Tam vuracaktım adamı. Gördüm.
Evet. Çağlar'ın seviyesi biraz az yani. Şunları alsana, annen alsana. Kendi para bol. 4000 lira var. Al.
Para Çınar'ım bol. Para kim? Neyse ona yapıyor.
Para tutuyor. Şunlar para tutuyor.
Bence de ya, Çınar şüpheli.
Şüpheli. <laughs>
Among Us.
Öğretmen hani öğretmen yoklama diyor. Burada demek yerine şöyle başka sözler kullanabilirsiniz.
Oğlum sen niye kör atıyorsun ya?
Aktif.
Senin yüzünden adamları göremiyoruz.
Ben atmadım ki kör kanka şu an.
Hayır. Kör diyorum işte, duman atıyor.
Hani ben videodayım.
Düşmanlar.
Adamları görmeme de gerek yok. Burada değiller zaten.
Spike yerleştirildi.
Adamlar gitmiş A'ya.
Tamam mı?
Hey George, versene borç.
Yok.
Yakar.
Tek atacağım. İzleyin.
X basacağım.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat.
Hı, yasağı ben kullandım.
Spike'ı atsanıza.
Çözüyorum ben.
Koruyorum ben.
Çözüyorum.
Koruyorum.
Tam nereye kadar çözdüm?
Bir düşman kaldı.
Arka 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 arka. Yerdeki pantolonu al Umut. Yerdeki pantolonu al.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Tamam mı?
İki tane Phantom var.
Silah.
Oğlum bana atsana.
Kanka.
Bana atsana sonra.
Beleş
Olmaz.
Niye kanka?
Ben aldım ama.
Olur.
Ben aldım kanka.
Ben atmayacağım.
Ben sana atayım hadi. Zaten sende yamacı var.
Para etmiyor de eseydin var ya. Ben oyuna odaklanıyorum.
Oğlum geri.
Tamam beyler, konuşmayalım artık.
Evet.
Birisi yardım gelsin.
Kanka sen de ağzına mikrofonu sokmayı bırak
Biraz
Full info için konuşuyor.
bence. Sen de ağzına mikrofonu sokmayı bırak.
arkadaşlar orada Crosshair de kötü oldu ya.
Bak kör açacağım.
Arkadaşlar bu ama
Birisi benimle A'ya gelsin.
Kör açacağım. Kör aç.
yani bu Crosshair mi? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim çünkü Crosshair bulamıyorum.
Burada biri var.
Gözlere dikkat.
Bak bura mı? Bura mı? Bura mı? Benim için önemli çünkü.
Bura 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 bura. Bura.
Ha, bura bura bura. Doğru ördüler. Hadi Allah'a emanet.
Dikkat.
Oğlum duvar var. Duvar var. Duvarı kır. Duvarı kır.
Burada bir yerde adam var.
Ya.
Al kırdık.
Ha.
Tamam.
Yük kalmadı.
Al kırdık diyor ya.
Zıplayalım.
Al kırdın kırdın.
Hop yukarı.
Çok iyi bir tane açık var şurada ya. Kapatmaya sevinmedim ama.
Arkalayacağım.
Yem çıktı.
Arka sıçtılar.
Bize geldi. Koru beni.
Sıçtılar.
Yakar.
Ya şaka mı kanka bu?
Spike B'de düştü.
Bilmiyorum, oynamayın yemin ederim.
Bir düşman kaldı.
Alt F4 atın kanka. Alt F4.
Ya yeter artık oğlum, ben oynayayım. Ben mi oynayayım sadece?
Kanka sadece sen oynayan diye bir şey yok ki.
Orası değil bence.
Kanka Jett galiba biraz.
Helal Jet.
Geçecekti.
Ne? Adam aldı ki.
Onu atmayacağım bana.
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun.
Ya ben de çekebilsem çekeceğim de. Phantom Vandal istesene. Çağlar Vandal istesene Çağlar.
Bak Phantom, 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 Phantom.
Tut şunu.
Phantom, Phantom. Phantom.
Phantom'ımı at.
Oğlum Vandal benim, Vandal benim, Vandal benim.
Vandal kimin? Vandal'ı kim aldı? Tamam, Phantom işte kanka. Tamam. Aldı.
Gel gel gel, gidiyoruz, gel gidiyoruz.
Al.
Benimle gelin.
Al. Yağmacım. Ya az önce özel güç boşa gitti be. Ona sinir oldum kanka.
Gelin A tutalım bir.
Ben beyim gene. Biraz da beyim ben, sen gideceksen git.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Şu an benim hesabım görüntülenmesi
B'de düş. Gidiyorum.
1200 bine. Yani 1200 kişi hesabı görmüş ama abone olmamış yani. Buna dur demelisin.
Dur bir, dur bir kör edeceğim. Dur bir, dur bir kör edeceğim.
Burada var.
Yakar.
Burada adam var.
Kanka nerede bunlar?
Işınlanmasaydım.
Yorum oğlum.
Adam yok. O Sage nerede lan bunun?
Yorum bıçaklamaya çalışıyor.
Kanka Sage.
Ya arka ya.
Spike yerleştirildi.
B'de düşman görüldü. Em çıktı.
Kanka Phantom al lütfen.
Geldi geldi, bir dakika bir dakika geldi.
Sen nereye?
Biz GG'yiz.
Zıplayalım. Sahte ışınlanma.
Dur ben de bir kör atayım. Kör atacağım biraz. Ya oğlum gel gel, buraya gitmeye git.
Orada işte.
Bir dakika.
Oğlum boşu boşuna beklemek burada. Bir dakika ben.
Gittiler aya.
Evet oğlum ben de onu diyorum zaten.
Adam Spike'ı kurmuş oğlum, ben görmedim Spike kurduklarını.
Ben de oğlum. Bak şurada adam var.
Burası.
Adamlar A'da ya. Adam modemi söktü götürüyor kanka. <laughs>
Patladı bu arada.
Kaç kaç patladı patladı. Benim yağmacım boşa gitmiş.
Ben ölmem de.
Sky öldü.
Sky
Sky önümde bak.
Lan nerede acaba?
patlamış.
Ya Phantom aldım, aldım Phantom'ı.
Sky önümde öldü bak. Adam şuradaydı.
İster 5 tane, ister 50 tane olsun.
Hangi Phantom alsana?
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. 36 aboneyiz. 35 abone Arda ve Çınar yapacak.
Gel. Gel gel.
Umut seni duydukları için ben hiçbir şey demiyorum vallahi.
Yapamadım.
<laughs>
At at Phantom.
Yok.
Ben tam.
Yağmacıyla değişirim. Yağmacıyla değişirim. Umut alacak, Umut. Umut alacak.
Yo benim evimde var oğlum.
Ya, al işte.
Ya Umut at ya. Kanka yeter.
Vallahi yapma oğlum.
Dikkat dikkat.
Kaç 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 kaç, burada beklenmez, bir dakika burada var. Ne yapıyorsun sen, daha yeni mi geliyorsun?
Ne?
Onu satayım.
Ha Marshall ne? Kanka Marshall mı oğlum şey?
Al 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 oğlum, Phantom'ı al, Phantom.
Silah var.
Ya kanka yuh ya. Ben vurunca ne kadar sektiğini görüyor musun?
Hop yukarı. Sıradaki gelsin.
Hadi hadi hadi.
Gözlere dikkat.
Tepe'yi izliyoruz arkadaşlar. Şu an tepe. Evet. Tepe'yi hiçbir şey yapamıyoruz.
Yorum kaçmış.
Boyut gezgini gitti.
Geldiler.
Evet tepedeyiz.
Neon oyunu bıraksın diyenler ben.
İlk kill'i ben aldım. İlk kill'i ben aldım.
Ta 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 ta.
Hemen kill alamadım ki.
Ultim hazır.
Sevmediğim yerler geliyor.
<laughs>
Hep haritalar belli zaten.
Bir dakika.
Bir düşman kaldı.
Bir dakika, nerede bu?
Oğlum jete bak. Oh. Jet çok güzel oynuyor.
Ben kaçar.
La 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 la. Arkadaşlar bu arada aşağıdaki linke tıklayıp Çınar'ın kanalına
Hızlı hızlı.
Linke tıklayın.
gidebilirsiniz.
Oğlum ben sana hiç yazmıyorum ama yorum şey
Evet aşağıdaki linke tıklayın. Oğlum Phantom istesene.
Bir de
Çınar'ın
yazıyorum ben.
Umut'a abone olun.
hesabına gidebilirsiniz.
Abone olun.
Evet abone olun ve like atın.
Umut hesapları değişik mi?
Kanka istesene Phantom istesene Phantom kanka.
Umut. Umut.
He.
Hesapları değişecek mi? Ben Keloğlan'ı sen şey al.
Yok.
Niye lan ben? Oğlum ben senin hesabı çok istiyorum lan.
Hiçbir şey yok ki içinde.
Boş ver. İllaki olması mı lazım? Gel gel adamlara
Oğlum ben
Oraya.
adamlara.
kasıyorum ya, hesap kasıyorum.
Halledik hasarı.
Orada yardım yardım jete gerek yok.
Jet herkes aldı ama ben bir basacağım yine.
Aynen.
YT Ace salın kanka. YT Ace salın. Ace Ace.
Yukarıda.
Ace sal.
Jet vurmadım adamı bilerek. Ace alayım diye.
Bir düşman kaldı.
Sağdaymış ya.
Kanka vur.
Bela.
Bela!
Helal.
Gerçek Phantom alıyor.
Jet'e bak oğlum. Jet insan değil uzaylı bence.
Silah.
Bir tane Phantom vardı bu arada.
Evet gördüm. Ben ulti
Ben kaçar.
Gey babalıça.
açacağım. Ben ulti açacağım adam varsa adamların üstüne basacağım direkt öyle.
Pepe ölmüştü. <laughs>
Oğlum karşıdaki Sky en yüksek killi, ben de en yüksek killim şu an.
Sen mi? Yo.
Ben Jet abimle gideceğim. Siz ne yapıyorsunuz?
Hayır, onların en yüksek
Oğlum bizim mi bir
Jet abi.
killinin daha fazlasıyım, onu diyorum.
olmayı.
Sen kaç killsin Umut? Sen 3 kill.
La. Oğlum ben kiralamadım ki.
Kestirmeden.
Bana hiç kimse kalmıyor.
Lan burada.
Yoru taklidi yaptım ve karşıya geçtim yoru taklidi yaparak.
Tabii sen yoru değilsin ama.
Buradalar.
Burada mı?
Yem çıktı.
Kanka.
Emin oğlum Sage kapı
Burada.
Bekleseniz arkadaşlar, ben videoyu durdurup hemen geliyorum.
çalıyor. Biliyorum. Tamam.
AFK'yım bak şurada.
Tamam gel.
Son geliyor ölüyor.
Koruyorum seni.
İzini buldum.
La gel gel. Nerede duracaksın gel.
Anne, babamın üstüne kayıttayım, kapıyı kapa. Kameram kapalı zaten. Evet arkadaşlar şu an geri geldim.
Burada.
Oğlum ne yapıyorsun?
Geldim.
Spike A'da düştü.
Evet geri geldik arkadaşlar. Sen bana güzel.
Ben ortaya aldım bu arada. Ben ortaya aldım.
Adam.
Ya o dinle ya. O dinle ya.
Bir düşman kaldı. Burası.
Hadi Jet güveniyoruz sana.
Jet aldık. Biz aldık.
Jet aldı ya, Jet aldı.
Burası.
Bir bitiriyor.
Jet hard oynuyor.
Yük kalmadı.
Oo.
Uy!
Kısıtlanıyor.
Jet hile misin oğlum?
Görüş kısıtlanıyor.
Dostum hile misin?
Ben hepsini parçalarım.
Soruyoruz.
Siz arkamı tutun.
Ben Odin çekiyorum bu arada. Ben Odin çekiyorum.
Kanka gerekmiyor.
Hızlı hızlı.
Ya karşı takım çekiyor. Ben niye çekmiyorum?
Çekme çekme kolsuzlar için.
Bence de botlar çeker oyun.
Aynen oğlum.
Anca.
O dinle.
Anca oyun kullanılır işte o.
Bot. Bot çınar. Bo.
Bak bir sen üstümdeki şeye bak da ondan sonra konuş bence.
He. <clears throat>
Ben multi açıyorum. Ben multi açıyorum. Bu da mı ki onu bilmek istiyorum.
Aç aç.
Baba videodaydım ya.
Burada.
Spike B'de düştü.
Anneme bekle dedim, videodayım dedim. Baba.
Helal.
Hani biraz beklesene video çektim da.
Lan adam bıçaklıyor beni. Canım 25, canım 25, koruyun beni.
Adam seni bıçak.
Kaçıl kaçıl, Q açacağım kendime.
Bir düşman kaldı.
Bekle, kaydı başlatıyorum. Baba bak odama bir girmeyin, videodayım diyorum. Allah Allah Allah, video boşa gitti.
Oh my, oh my, oh my.
Jet hard oynuyor. Jet hard oynuyor.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Karşı oyna.
Arkeyi. Var, Ghost isteyen var mı Ghost? Bak atıyorum yere.
Maç bitti, ben markete gideceğim. Kınıklar kınıklar. Ben markete gideceğim.
Lan şey attım yanlışlıkla.
Bunu isteyen var mı elimdekini?
Bak şimdi al.
Hayır, ghost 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 ghost.
Al al bak.
Bırak Phantom Phantom Phantom. Oğlum ne ghost var Phantom.
Oğlum bak. Bak burada şerif var, şerif.
Vandal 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 Vandal.
Şerif var, şerif.
Hadi hadi hadi.
Vandal.
Oğlum şerif var şurada. Görmüyor musun? Şerif var.
Bende de var kanka. Elimde.
Hem de yağmacı benim.
Make me in the ball
At körünü bekliyorum.
Gidiyorum.
Yoklar. Ağdalar.
At körü. Arkamı döndüm.
Ağda.
La at körü ha. Önüne.
Yoklar.
Burası ya burası. Oğlum bak şu sağda birisi bir anda çıkabilir
Kaç.
Burası.
şurada. Adam.
Ah, kızdım ama. Dolduruyorum.
1 vs 1 atıyoruz adam.
Ben kaçar.
Durun.
Bir canla iki kill.
Spike ortada.
Aa arkamda.
Kanka Sky'ı kim aldı ya?
Bak ters gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Karşı bizim Neon'a bak, bir de karşı Neon'a bak.
Ben kaçar.
Takımı taşıyor.
Eğimsiz, eğimsiz, eğimsiz ne oğlum?
Karşı Neon.
Taraf değiştiriliyor.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek.
La ya ne var?
Oo.
<laughs>
Saldıranlar kazandı.
Evet oğlum, video erken bitti ya.
Arkadaşlara soğuk su getirin.
Sıkıntı oldu.
Karşı çok kolay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Evet.